Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bugün sizinle beraber çantamda ne var videosu çekeceğim. Ben bu videoyu arkadaşlar uzun zamandır bekliyordum. Hemen şuraya koyayım. Ben de oturayım, öyle çekelim. <clears throat> Arkadaşlar ilk öncelikle şu iki gözüyle başlayacağım. Burada minişlerim var. Avucumu alıp göstereceğim. Böyle birkaç tane miniş koydum içine, başka yok. <laughs> Biraz zor kapandı. Burada ise bir nemlendiricim var. Arkadaşlar soğuk havalarda benim ellerim çatlıyor. O yüzden bunu koydum. <clears throat> Yanımdan hiç eksik etmem. Sonra burayı açtığımız zaman en uzun şey resim defterimi de koymadım bu arada. Bu dosya şunun kapağı açık. İçinde ödevlerim var. Çocuk ödevi. <clears throat> Sonra burada açılırsa çıkartacağım. <clears throat> Fen defterim var. Gerçekten tatlış bir defter bu. Bu arada arkadaşlar ben dördüncü sınıfa gidiyorum. Şurada. Sonra Türkçenin ikinci kitabı, pardon birinci kitabı var. <clears throat> Aslında biz ikinci kitaba geçtik. Ben niye birinci kitaba geçtim ki? Sonra arkadaşlar fen biliminin fen ikinci kitap. Açıl, açıl, açıl. Allah. Matematik defterim. Bu da matematik kitabım. İkinci kitap. Ha. Matematik evet. İşte şu okuyan tam dilime gelmedi matematikçe. İkinci, ikinci kitap. Yani arkadaşlar bilmiyorum söyleyemedim. Türkçe defterim. Sonra burada da burada yılbaşı hediyelerim var. Mecellem var. <clears throat> Of. Of. Ha, burada kalemliğim var. Bunları ayrıca göstereceğim. Diğer kalemliklerimizi. Ve boyalardan çıkmak üzere. Ve burada da bir tane daha kalemliğim var. Şimdi buraları toplayayım. Bunlar kalsın. Masama geçeyim. E, tabii masam birazcık dağınık. Orayı falan da yok, dağınık değil. Aa, niye ben dağınık dedim ki? Dağınık değil arkadaşlar. Yani orayı yine bir elden geçiririm. Bunları oraya koyarım. Ve videoyu tekrardan başlatırım. <clears throat> Arkadaşlar bunları koydum. Öncelikle şundan başlamak istiyorum. Hala boyaları da içine <laughs> koymadım. <clears throat> e, bu masrayla bu bana geçen sene dayım almıştı. E, galiba bunun bir de ha, evet beslenme çantası, suluk diyecektim. Beslenme çantası var. Bu beslenme çantası da aynı desende. <clears throat> Ön gözünde bu genellikle gazlı kalem, gazlı boyalarla alakalı. Burada e, hani size oda turu videomda gösterdiğim boyalar var. Gazlı boyalar. <clears throat> Burada ise otuz altı tane boyam var. Şunlar ek boya, yani Faber-Castell'in falan. <laughs> Ve burada bir makasım var. otuz altılı arkadaşlar, bulunmayan renk yok neredeyse. <clears throat> Ve sonra bunu altın bileklerden bana alınmış olan hediye geldi. Altın bilekleri ben bunu görmüştüm, bunu istemiştim. Sağ olsun arkadaşımın annesi bana bunu almıştı. Ee, burada Maria yazısı var. Hemen açalım. Arkadaşlar benim en sevdiğim renk mavi ile yeşil arasında. Ama böyle kırmızı renkleri de falan sevmiyor değilim. Turuncu gibi gözüküyor olabilir. Burada kurşun kalem, işte kırmızı kalem, mavi kalem, yeşil kalem vesaire var. Vay, ay, ay nefes alamıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Burada da yine otuz altı tane kalem bulunması gerekirken küçüklüğümden kalan boyalarla o otuz altıların karışımı tam toplamda yirmi dört boya var. Aslında otuz altıdan fazla olması gerekirken tam yirmi dört boya var. Kaybolanlar falan var işte. <clears throat> Evet. Şimdi buraları toplayayım. Kapanış için sizlerleyim. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar, Kuzenimiz kanalını hala izlemediyseniz veya hala izleyip de abone olmadıysanız abone olmanızı tercih ediyorum. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna yazınız. Benim eksik yaptığım ya da fazla yaptığım bir şey varsa yorumlara yazmayı unutmayınız.